Herkese selamlar arkadaşlar, ben Fatih. Yeni bir Kingshot videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere önceki videolarımızın dışında olarak oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız için rehber niteliğinde bir video çekeceğim. Bu videomuz biraz sohbet tarzında olacak arkadaşlar. Böyle sizleri çok fazla sıkmadan, kafanızı karıştırmadan oyunun başlangıcında nelere dikkat etmeniz lazım, bunlarla alakalı bilgiler paylaşacağım. Çünkü bazı arkadaşlarımız elmas kullanımlarının yanlış olmasından dolayı, işte yanlış yatırımlardan kaynaklı oyunu neredeyse bırakma seviyesine geliyor. Bunun olmaması adına ben sizlere olabildiğince destek olmaya çalışacağım. Öncelikle oyunumuz Whiteout Survival benzeri bir oyun. Hatta hemen hemen kopyası diyebilirim. Genel olarak oyuna para yatır, paketleri al, birinci ol mantığında bir oyun. Fakat oyuna para yatırmadan veya üç yüz lira, beş yüz lira yatıran arkadaşlar da oyun başında söyleyeceğim şeylere dikkat ederek biraz gecikmeli de olsa oyundaki balinalara yaklaşabilir. Oyunda ilk başta önem vermeniz gereken ve geliştirme sıralamasında her zaman birinci sırada tutmanız gereken şey arkadaşlar şehir merkeziniz. Burada sizler kaynaklarınızı topladıkça, hızlandırmalarınızı biriktirdikçe ağırlıklı olarak şehir merkezinizi geliştirmelisiniz. Çünkü şehir merkezi ile beraber şurada gördüğünüz akademi ve kışlalarınızın seviyesi de yükseliyor, maksimum seviyeleri. Bu kalenizin seviyesi artması demek, araştırma merkezinizin ve kışlalarınızın seviyelerinin artması demek. Bu da maksimum seviyede asker ve maksimum seviyede araştırma yapmak demek. Bunun dışında oyun başlangıcında asla kimseye saldırmamanız lazım arkadaşlar. Çünkü başlangıçta asker sayınız az olduğu için bir asker bile çok kıymetli. O yüzden asla başlangıçta kimseye saldırmıyorsunuz. Bu hem sunucuyu hem de sizleri geri düşürecek. İlerleyen zamanlarda çünkü sunucu savaşları, şato savaşları olacak. O zamana kadar İşte sadece etkinlikler ve oradan ödülleri, oradan gelen ödüllerle gelişip oradan gelen ödülleri biriktirmeye çalışın olabildiğince. İşte çantanızdaki hızlandırıcıları ve kaynakları kullanmamaya çalışın. Bunları biriktirebildiğiniz kadar biriktirin. Çünkü ileride başka etkinlikler gelecek ve birinci olabilmeniz için hızlandırıcılara ve kaynaklara ihtiyacınız oluyor. Tabii size hiçbir zaman kullanmayacaksınız diye bir şey demiyorum. Çünkü bazen etkinlik sürelerine denk getirmek için, onlardan puan almak için bunları kullanabileceksiniz. Ama olabildiğince minimum seviyede kullanın ki diğer bahsi geçen, birazdan anlatırım sizlere, o etkinliklerde maksimum ödüller alabilirsiniz. Şimdi şunu diyeceksiniz. Peki etrafa saldırmadan nasıl kaynak elde edeceğiz? Arkadaşlar zaten sizler hızlandırıcılarınızı biriktirerek oynadığınız için ve her yükselttiğiniz binanın belli bir yükseltme süresi olduğu için kaynağınız orantılı bir şekilde yetiyor. Bu nasıl oluyor? Kısaca şöyle anlatayım. Oyuna zaten iki günde bir ayı avı geliyor arkadaşlar. Buradan zaten güzel kaynak kazanıyorsunuz. Ayrıyeten toplayıcılık yapacaksınız. Zaten oyunun başında araştırma kısmındaki büyüme ve ekonomi alanındaki araştırmalara ağırlık vereceksiniz. Orada toplayıcılıkla alakalı yapmanız gereken araştırmalar var. Şöyle ben sizlere kısaca göstereyim. Mesela ekonomi kısmına geliyorsunuz. Burada işte taş toplama, işte demir çıkarma, yiyecek toplama. Burada verdiği bonusları sizler kendi araştırma merkezinizden bakarak görebilirsiniz. Bu tarz bonuslar veriyor sizlere toplamayla alakalı. Onun dışında toplayıcılıktaki hızınız bu şekilde artıyor.
Orada araştırmaları gerçekleştirdiğiniz için bu şekilde haritada kaynakları daha hızlı bir şekilde toplayabiliyorsunuz. Bir de toplayıcılık yapmadan önce arkadaşlar şuradan göstereyim sizlere. Şu sol üst kısımda ok, oka basın, büyümeye gelin. Şuradan toplama hızından kaynak toplama bonusunu alın. Burada buna altı yüz elmas veriyorsunuz. Ama buna bu verdiğiniz altı yüz elmasın kat be kat fazlasını sizler zaten geri alıyorsunuz. Çünkü burada verdiği bonus sizlerin toplama hızınızı yarıya düşürüyor. Bu çok önemli. Bu şekilde askerlerinizle alakalı şeyleri, sirkülasyonu beraber gerçekleştirip bununla alakalı sirkülasyon dahilinde kaynaklarınızı biriktireceksiniz. Onun dışında hızlandırıcılarla alakalı bilgi vereyim sizlere arkadaşlar. Şurada manifestoda hemen şöyle göstereyim. Çifte mesai var. Oyunun ilerleyen safhalarında bina yükseltmeler olabildiğince fazla gün istiyor arkadaşlar. Hatta örnek varsa şöyle bir tane gösterebileceğim bir şey. Mesela elçilik. Görüyorsunuz beş gün yirmi üç saat istiyor. Buradan sizler elçilik binası özellikle kale binanızı basmadan önce her zaman şunu etkinleştirmeniz lazım. beş dakika içerisinde yüzde yirmi oranında hızlandırıyor binalarınızı yükseltmeyi. Buradan bu buff'ı etkinleştirdikten sonra kalenizi ve işte diğer basacağınız binayı yükselttiğiniz zaman binanız daha hızlı bir şekilde gelişiyor. Bunun dışında genel hızlandırıcılar var arkadaşlar bildiğiniz üzere. Bunu her yerde kullanabiliyorsunuz. Ama ilk başta bu hızlandırıcıları sadece şehir merkezinizi yükseltmek için kullanın. Daha sonra bu hızlandırıcılar araştırmalar için kullanılacak. Bunu şehir merkezini fullledikten sonra askerleri çoğaltmak için kullananlar var arkadaşlar. Ama yanlış, araştırmalar daha kıymetli. Bununla alakalı ilerleyen zamanlarda araştırma merkezi ile alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu videoya gelen rağbet ve beğeni doğrultusunda. Orada ben zaten sizlere açık açıklayacağım araştırmaların ne kadar kıymetli olduğunu. Onun dışında etkinlikler de arkadaşlar oyunda biliyorsunuz bir sürü etkinlik geliyor. Neredeyse her hafta üç tane beş tane etkinlik geliyor. Mesela şöyle takvimden bakabiliyorsunuz etkinliklere. Her etkinlikte sıralamaya oynamanın bir mantığı bulunmuyor arkadaşlar. Çünkü sizden her zaman daha fazla para yatıran oyuncular olacak. Kesinlikle hırs yapıp tüm etkinliklerde sıralamaya oynamayın. Çünkü oyun global bir oyun. O dünyanın her yerinde insanlar oynuyor ve her zaman sizden daha zengin ve çok para yatıran birileri mutlaka olacak. Etkinlikler ile alakalı size şunu söyleyeyim. Sizler başlangıçta işte oyuna bir hafta süren şeflerin salonu, kahraman salonu gibi etkinlikler geliyor. Asla bunlarda birinci olmaya çalışmayın arkadaşlar. Çünkü balinalar her zaman parayı basacak ve sizi geçecektir. Bunun yerine oyuna sürekli geliyor böyle iki günlük etkinlikler geliyor. Bu etkinlikleri takip edin. İstediğim materyalleri sizler zaten az önce bahsettiğim şeylerle çantanızda bolca biriktirip bulundurduğunuz için küçük bir hesaplama yaparak bu etkinliklerde birinci olabilirsiniz. Eğer baktınız ki birinci olabilecek kadar eşyaya sahip değilsiniz, o zaman gene biriktirmeye devam edip başka bir etkinlikte tamamını basıp bu sefer onda birinci oluyorsunuz. Ama şuna dikkat edelim. Mesela bu iki günlük bir etkinlik. Yeni teknolojileri geliştir etkinliği.
Bizden istediği araştırma için bir dakika kullan bir sıralamaya baktınız. otuz beş bin puanı var. Buraya geldik. Buradan kendi hızlandırıcımıza bastık. İşte örnek veriyorum, biz şu an on üç bin puana sahibiz. O genel hızlandırıcıya bakarak söylüyorum. Bunu geçemedik. Burada gelip sadece şuradaki dört ödülü alın arkadaşlar. üç bin puanı tamamlamaya çalışın. dört ödülü alın. Hızlandırıcılarınızı bekletin. Bu hızlandırıcılar, materyaller sizlerin çantasında olduğu sürece sizler asla geriye düşmüyorsunuz arkadaşlar. Etrafınızdakiler her şeyi basıp sizlerden hızlı gelişebilirler. Ama burada önemli olan husus bu eşyalar ve materyaller sizin çantanızda. Sizler bundan kaynaklı asla geride değilsiniz. Siz etkinliklerde bunları kullanıp ödül ala ala ilerliyorsunuz. Diğerleri sadece yükseltmelerini yapıp sadece güçlerini yükseltiyorlar. Oradaki güç aslında rakamdan ibaret. Çünkü arkadaşlar oyuna ne kadar para da yatırsanız, ne kadar hızlandırıcı da bassanız bir limit var mesela. Oyunun başlangıcında kalenizi maksimum otuz seviyeye çıkarabiliyorsunuz mesela. Daha sonra bekliyorsunuz ki oyun yeni bir güncelleme getirsin ve ileriki aşamalar açılsın. Bu sayede sizler yavaş yavaş verimli bir şekilde geliştiğiniz için hem emsalleriniz hem de düşük yatırımcı, yatırımlı oyuncuların önüne geçiyorsunuz. Şöyle kısaca bir bilgi daha vereyim. Burada şehir merkezinizin etrafında işte barınaklar, klinikler, değirmen, odun fabrikası, taş fabrikası gibi şeyler var. Bunlar arkadaşlar oyunun biraz hikaye kısmı da var başlangıçta. Buradaki oyunun aslında bunlar hikaye kısmı. Yani bunlar bir işimize yaramıyor bizim. Bunlar sadece ilerleyen zamanlarda işte şuradaki görevleri tamamlamak adına basacağınız şeyler. Bunları ilk başlarda kesinlikle basmayın. Bunlara boşa kaynak harcamayın. Çünkü başlangıçta kaynaklar çok değerli olduğundan bunlara kaynak kesinlikle harcamıyorsunuz. Ağırlık vereceğiniz şey şehir merkeziniz, elçilik binanız, poligon, kışla ve üç tane kışlanız, bir de akademiniz. Burada önemli olan, en önemli olan şeyler binalar bunlar. Onun sonrasında işte revir, daha sonrasında komuta merkezi, muhafız istasyonu geliyor şeklinde. Ama en önemli binalar şu beş bina. Kale, kaleniz, üç tane kışlanız, araştırma binanız, akademiniz yani, bir de elçilik binanız. Bunun önemi kalenizi her yükseltmek istediğiniz zaman sizlerden elçilik binanızın maksimum seviyede olmasını istiyor. Bunun da yükseltme süresi oldukça uzun arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda da bu daha da uzuyor. Onun dışında güncelleme ile alakalı bilgileri verdim. Arkadaşların beklemesi lazım. Yani ne kadar hızlı da olsalar, ne kadar verimli bir şekilde şey yaparlarsa sizleri beklemek zorundalar. Bunun dışında askerlerle alakalı bilgi vereyim arkadaşlar. Askerlerinizi her zaman en üst seviyede basın arkadaşlar. İlk başta asla askerlerinizi terfi ettirmeyin. Olabildiğince en yüksek seviyede, maksimum seviyede asker çıkarın. Terfi durumu ise oyunda zaten askerlerinizi terfi etmenizi isteyen ve bunun karşılığında puan veren etkinlikler geliyor. İşte şeflerin salonu gibi mesela. Buralarda askerlerinizi terfi ettirebilirsiniz. Önemli olan Para yatırmadan veya az para yatırarak oynayan oyuncular olarak her zaman geliştirdiğimiz, yükselttiğimiz şeylerin karşılığında etkinlikler vasıtasıyla ödül almak. Bu şekilde oyunda para yatırmadan oynayanlar az para yatıranlara, az para yatıranlar ise kendi emsallerinin önüne geçecektir. Oyun zaten biriktir kullan mantığı ile işleyen bir oyun. Oyuna cüzi bir miktarda para yatıracağım derseniz eğer arkadaşlar, almanız gereken üç tane önemli paket var. Birisi intikal sırası paketi. Birisi inşaat paketi, inşaat sırası paketi yani. Birisi de ultra kazançlı aylık paket. Bunlar hakkında şöyle kısaca bilgi vereyim. İntikal sırası zaten isminden de belli olduğu üzere. Burada intikalleriniz var. Burada ilerleyen zamanlarda intikal sayısı askerleriniz çoğalacağı için sizlere yetmeyecek. Veya işte toplayıcılık yapmak istediğiniz yerlere fazladan asker göndermenize ihtiyacınız yok. Bunun yerine işte onun seviyesinde ona yeterli gelecek kadar asker gönderiyorsunuz. Şehrinizde boşta bekleyen askerleriniz oluyor. Bu intikallerle farklı yerlere gönderiyorsunuz. Oyunda işte intikalin etki ettiği, ön plana çıkardığı etkinlikler de olacak. Kılıç Diyarı etkinliği mesela, Viking etkinliği gibi bu tarz etkinlikler de olacak. O yüzden etkinlik şeyinde ve normal oyun içerisinde intikal sırası önemlidir. İnşaat sırasında da sizlere ikinci bir inşaatı aynı anda birinci inşaatınızla beraber aynı anda yapma sıralamasında şey veriyor. İkinci inşaatı bastığınız zaman bu bir nevi şuna geliyor aslında. Yarı yarıya düşüyor neredeyse gelişim hızınız. Buradan da şey yapabilirsiniz. Avcı paketini de, yani aylık ultra paketi de şöyle göstereyim ben sizlere arkadaşlar. Şu en başta gördüğünüz paket aylık ultra kazançlı paket. Bu paketin önemi, bunu alacaksanız eğer, yani para yatırıp alacak, bunu oyunun en başlarında almanız lazım. Çünkü oyunun başlarında kaynak sıkıntıları oluyor. Ne kadar bu bahsettiğim taktikleri versem de ilk iki gün kadar bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Burada sizlere şurada vermiş olduğu ikinci seviye özel kaynak sandığı var. Bundan elli tane veriyor. Bu sizlere ilaç gibi geliyor arkadaşlar. Çünkü oyun başında yüz K kaynak çok kıymetli. Ayrıyeten işte her gün iki yüz elmas, yirmi tane de enerji veriyor. Bu da oyunda kurt etkinliği geliyor. Diana kahramanını veren etkinlik. O etkinlikte olabildiğince bunları kullanarak daha fazla etkinlik ödülü alabilirsiniz. Burada hani almanız gereken üç önemli paket bunlar. Onun dışında hani paketlerle alakalı bilgi verebilirim ama bu çok uzun bir konu arkadaşlar. Bununla alakalı yani ayrıyeten videonun altına yorum yaparsanız veya benimle iletişime geçerseniz size bunlarla alakalı da bilgiler verebilirim. Hangi paketleri almanız lazım veya daha fazla yatırıyorsanız hangilerini alayım, nelere dikkat edeyim gibisinden. Bununla alakalı da ben sizlere bilgi verebilirim. Bunun dışında arkadaşlar sizler işte bu intikaller, intikal ve av paketinin dışında bu inşaat paketini arkadaşlar sizler para vermeden de alabiliyorsunuz. Yalnız şöyle bir durum var. Buna sürekli elmas vermeniz gerekecek. Bu elmaslar bizim için çok kıymetli. Bu elmasları oyuna gelen çarkıfeleklerde ve V I P seviyemizi yükseltmek için kullanacağız. Oyuna para yatırmadan oynayan ve az yatıran arkadaşlar için maksimum V I P seviyesi yedi olmalı arkadaşlar.
Bunun başlangıçta aciliyeti yok aslında. Fakat az önce belirttiğim gibi ilerleyen zamanlarda intikal sayınız yetmeyeceği için şuradan mesela göstereyim ben. İntikal sırası artı bir veriyor gördüğünüz gibi. Yetmeyeceği için intikal sırası ekstradan bir tane veriyor. Onu almanız gerekiyor. V I P yediye yükseltmemizin sebebi ise V I P'ye yükselttiğimiz zaman şurada her gün görüyorsunuz V I P altı günlük ücretsiz paket diyor. Bunu alıyoruz. V I P yedide şunu veriyor bizlere. Mitik genel kahraman parçası. Bunun için biz V I P yediye çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu mitik parça önemli. Bunun öneminden de ben sizlere kısaca bahsedeyim. Hem de biraz da kahramanlar konusuna gireyim. İlk başta oyunun sizlere verdiği kahramanları arkadaşlar. İşte bu Queen. Başlangıçta bunları veriyor sizlere. İşte Chenko'yu veriyor. İşte Howard'ı veriyor. Bu tarz kahramanları üç dört yıldıza kadar getirebilirsiniz arkadaşlar idare etmelik. İşte ardında arenada olsun, fetihlerde olsun, intikallerde olsun sizlere idare edecek seviyelerde olana kadar kahraman parçalarını kullanabilirsiniz. Ama daha sonra kaynak ve hızlandırıcılar gibi bunların da parçalarını biriktirmeniz gerekiyor. Çünkü bunların kahraman parçalarınızı kullanmanızı isteyen ve bunun karşılığında ödül veren etkinlikler de olacak arkadaşlar. Mesela ben sizlere kendi çantamdan örnek verecek olursam iki yüz yetmiş dört tane bundan, altmış iki tane bundan görüyorsunuz. Hepsini etkinlikler gelene kadar biriktirmeye çalışıyorum. Etkinliklerde hem etkinlikten ödül alabilmek için hem de kahramanımı güçlendirebilmek için bu şekilde bekletiyorum arkadaşlar. Orada üç dört yıldıza kadar dediğim gibi idare etmelik şekilde ayarlayacaksınız. İşte onları biriktirmeniz lazım. Oyunda zaman ilerledikçe farklı yeni mitik kahramanlar geliyor arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli arkadaşlar. Çünkü bunlar bizi uzun süre olarak idare edecek kahramanlar. Bu kahramanların parçaları para yatırarak alınıyor. Fakat sizler elinizdeki mitik kahraman parçalarını biriktirerek bu kahramanları geliştirebilirsiniz. Onun dışında Çarkıfelek'te ise Saul, Zoe gibi kahramanlar geliyor. Çarkıfelek geldiği zaman sol üst kısımda kutular oluyor. Zaten orada maksimum ödülü alıp bırakacaksınız. Bu şekilde hızlıca kahraman parçalarını biriktiriyorsunuz. Zaten elması Çarkıfeleklerde kullanıyorsunuz arkadaşlar. V I P'den hariç. Orada maksimum şeyi alabilmeniz için. Burada pet konusu var. Petler var ayrıyeten. Fakat bu petler için, yani pet konusu biraz daha farklı bir konu. Onun için de ayrı bir video çekerim. Onları alıyorsunuz. Fakat unutmayın gene kullanmıyorsunuz. Bunları da biriktiriyorsunuz. Etkinlik gelecek. Etkinlikte bu sayede hem yüksek puan alacaksınız, hem kahramanınızı yükseltmiş olacaksınız, hem puan kazanmış olacaksınız. Zaten kanalda etkinlikler ile alakalı videolar çekiyorum arkadaşlar. Onlara da göz atarak burada söylediğim şeyleri pekiştirip Daha anlamlı olarak bakabilirsiniz. Onun dışında videoyu daha fazla uzatmamak adına bu videomuz bu kadar olsun. Bu ve bunun benzeri içerikler hakkında bilgi almak için veya benzeri içeriklerle alakalı yeni videoların gelmesi için kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.